Merhaba arkadaşlar. Bugün vazolun içini söktük. Şu pamukları dedik temizleyip öyle takalım. Sakın bu hatayı yapmayın. Şunun içinde rezistanslar var. Bunlar karıştırdık. Tekrar toparlanmıyor. Takılmıyor. Bunu da sökmüşken yani siz görün diye komple söktük şöyle. Şurada bir tane pili var. Şu şekilde. Yani bunun içinde de sünger var. Sadece bu süngeri içinden çıkartın. Şurayı doldurun. Geri takın. Yani şu kısmı kesinlikle sökmeyin. Buradaki pamuk yanınca da kullanmayın. Zaten bunları yapanlar da on dört bin çekim falan diyor ama hiç aslı astarı yok. Belki on on beş tane kullandık. Hiç bir tane daha on dört bin giden görmedim ben. Bir hafta on gün anca gidiyor. O da normal kullanımda yani. Seri de kullanılmıyor. Bence bundan kullanmayın, almayın yani. Bu çok az gidiyor. İyi günler.